Arkadaşlar merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Bizim burada bir tane kocaman tren setimiz var. Ortada kinetik kumlarımız var. Şöyle tren setini göstereyim. Ay çalıştırdınız mı?
Evet, çalıştırdık, nasıl gidiyor?
İş makineleri taşıyan bir tren rayları var burada. Şurada dozer kepçesi var.
Böyle etrafında da kinetik kumlar var.
İş makineleri var. Bunları taşıyor.
Bunların içine böyle bence yükler koyalım.
Evet, kinetik kumlar koyun da taşısın.
Evet.
Yük yükleyin bunların kasalarına.
Al.
Ay. <laughs> Ay devrilecek, dengesi bozuldu.
Aa, devrilecek.
Olamaz.
Hemen şunun içine de.
Al sana, kapattım yolunu. Al.
Hemen bir tane kamyona da. Ay teyzeciğim. Aa, yola mı? Kumların üzerinden ezdi geçti.
Yola mı?
Bakar mısınız arkadaşlar? Kumları ezdi geçti. Kollarınızı çekin de bir göreyim. Bakayım. Şurayı.
Bakın.
Oo.
Daha koyma, daha koyma, yeter. O, al onları.
Bakalım geçebilecek mi yine?
Al onları, al.
Bekle bekle.
Dur bakayım geçebilecek mi? Aa, yoldan çıktı.
O yüzden alalım dedim.
Kumlar yoluna engel oldu, yoldan çıktı, olamaz.
Eyvah.
Artık çalışmayacak.
Çalışır çalışır.
Çalışır değil mi?
Olamaz.
Ay tek başına çalışıyor.
Aa, tek başına gidiyor.
Arkadaşlarını bırakıp gitti.
Arkadaşlarını bırakma. Neyse biz de buraya yük koyalım.
Ay Enes. Şimdi onlar arkadan itecek galiba. Bir saniye bakayım yapacak mı onu? Bir dakika.
Olamaz.
Hayır yapamıyor. Ön tarafta olması gerekiyor. Koy hemen yerleştir.
Gitme.
Ön kısmını da düzelt. Düzelt.
Düzelt bakalım.
Hayır olmadı. Düzeltin tekrar.
Mavi kısma takıldı.
Heh, oldu. Ama bir şey takıldı. Ha, yoluna girdi tamam.
Niye oraya koydun?
Aa, devrildi.
Evet, anında.
Koyma.
Olamaz.
Al sana.
Bence şu kepçeyi indirin oradan. Ay Enes çaktırmadan <laughs> ekleme yapıyor. <laughs>
Yeşil mi alalım?
Dolduruyor musun onun içini?
Evet, içine dolduruyorum.
Kepçeyle mi dolduruyorsun?
Evet.
<laughs> Yükünü yüklediniz mi? Hamza da oradan bir dağ kule falan bir şeyler yapıyor.
Evet, yüklüyorum. Aa, altından geçiyor.
Ay evet, aradan gidiyor. Şu arkadaki çok takılmış. Arkadaki galiba yolda değil bir kısmı. Tıkır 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 gidiyor.
Evet. Aa, yolda değil.
Tıkır tıkır gidiyor. Ay. Tren sen ne yapıyorsun? Aa, devrildi.
Aa. <laughs>
Düzelteyim derken devrildi. <laughs> Hemen yerleştir anneciğim.
Aa, aa,
Aferin be. Dengesi bozulmadı. Bravo. Şimdi ötekini de yerleştir. İşi bittiyse onun.
Şunun kasasına bir tane yeşilden koyalım.
Hadi koy bakalım.
Gel bakalım. Gitme, gitme.
Evet. Evet, evet. Oo, aa, yükünü boşalttı.
Aa, yükünü
Çünkü aşağı doğru bakıyor kepçesi.
atabilecek miyim?
Ay.
Olmadı.
<laughs>
O zaman gelirken ona biraz yük koyayım.
Yük koy bakalım. Ama onun yük koyacak yeri yok ki.
Aa, ama düşme.
Hayır, olamaz.
Bakın çok güzel bir dağ yaptım.
Aa, bak koydum oraya.
Evet. Oldu.
Dağ koydum üstüne.
Oo, devrildi.
Ay.
Bütün Raylardan çıktı vagonlar.
Hepsini raydan Çıkardı. Kendi kendine gidiyor.
Bütün vagonlar raylardan çıktı, devrildi.
Ay, çekelim mi gidebilsin bari.
Olamaz. Zaten raylar hep kinetik kum olmuş.
Aa! Bir dakika. Evet.
Birbirine girmiş. Ne yapalım, bu kendi başına gitsin artık.
Burada yol kapalı.
Çok da... Ah!
Aa!
Ah!
Aa!
Enes. Çalışmasına engel oldu şimdi.
Ama aa, kaçıyor kaçıyor.
Ay yine altında kaldı.
Aa!
Geçiş yok.
Yine altında kaldı.
Geçiş yoktu ama o hiç dinlemiyor. Her yerden geçiyor.
Eğer buradan
Ay Hamza, ne yaptın teyzeciğim? Duvar mı yaptın yola?
geçiyorsa Hamza'nın yaptığı gidiyor.
Evet, duvarı yıkarak geçti. Dışarı çıktı.
Aa! Hadi böyle gitsin bir de.
Oo, kendi başına gitti tren. Sen kendi başına da gidebiliyorsun nasıl olsa. Raya ihtiyacın yok.
Evet.
Neyse, tren kendi başına gitsin. Güle güle ona, bay bay ona.
Sen git bana. Sen git.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve bizi izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Bay
Bye.
Bay bay.
bay. Gitme.